Savaşla ilgili. Şimdi Hamas hocam sızdı ya mesela İsrail'e. Bunun nedenlerini ve mesela baktığımız zaman arkasında İran gibi ülkelerin olduğu da mesela şey yapılıyor şu an. Sizin değerlendirmeniz nedir bununla ilgili? Yani bu <clears throat> süreçle ilgili, yaşananlarla ilgili.
Şimdi bildiğimin sınırları içinde kalarak konuşayım. Ee, bu saldırının düzenlenmesinde İran'ın bir parmağı var mı? Bunu bilmiyorum. Amerikalılar olmadığını söylediler. Amerikalıların olmadığını söylemesi illa olmadığı anlamına gelmez. Çünkü onlar da <clears throat> şimdi İran'la da bir savaşın başlamasını istemiyorlar diye düşünüyorum. Ama ayrıca ama şeyin Hamas'ın liderleriyle İranlıların görüştüklerini, işte Hamas'ın <clears throat> bu tür eylemler için hazırlanmasına İranlıların, Kuds, Kuds, Kudüs birliklerinin katkıda bulunduğunu filan biliyoruz. Ee, o kadarı şey değil, e, ne denir, gizli değil ama Hamas'ın maddi olarak desteğini de Katar sağlıyor. Nitekim işte bu rehinelerin bırakılması için başvurulan ülkelerin arasında Katar var, işte Türkiye var, Mısır var. Şimdi bu eylem iyi hazırlanmış bir eylemdi. Korkunç bir eylemdi. Ee, bazı detayları hakikaten insanın kanını donduracak şekilde ama tutup da burada kimin hayatı daha değerliye gidecek bir tartışma yapmak istemiyorum. Ee, Filistinlilerden de çeşitli bombardımanlarda çoluğunu çocuğunu kaybetmiş olanlar var filan falan. Onun için öyle bir e, tartıyı teraziye filan koymak koymanın anlamı yok. Ama e, gerçekleştirilişine baktığın zaman tıpkı on bir Eylül'de olduğu gibi e, İsrail'in zayıf noktalarını görüp onlardan yararlanma açısından, hazırlıkları açısından baktığında herhalde e, Hamas'ın gerçekleştirdiği en spektaküler eylemlerden birisi oldu bu. Ne elde ettiler? E, korkunç bir eylemi ya da katliamı gerçekleştirmiş olmanın üzerlerinde bıraktığı iz dışında dersen, İsrail ile Suudi Arabistan arasındaki yakınlaşmayı bir ölçüde kırdılar. Öldürememişlerdir ama kırdılar. İsrail'in ya da İsrail vatandaşlarının güvenlik duygusuna kolay kolay onarılamayacak bir zarar verdiler. Ee, Genel olarak Arap dünyasında ve muhtemelen Müslüman dünyada özellikle de İsrail'in karşı saldırısı başladıktan sonra Filistin davasını bir kez daha canlandırmış olup yaptıklarının niteliği bir yana bırakılacak olursa liderliğin kendilerine ait olduğu iddiasını bir kez daha ortaya koydular. Ama buna karşılık Gazze'de yaşayan insanlara çok büyük zarar verdiler. Açıkçası bunu çok umursadıklarını sanmıyorum. Malum bildiğim kadarıyla Halit Meşal Katar'da, Haniye en son Beyrut'taydı. İşin düzenleyicisi olduğu düşünülen Aruri gene bildiğim kadarıyla Beyrut'taymış. Ee, sıradan Filistinler açısından tabii e, zaten cehennem gibi olan bir hayat daha da beter bir hale geldi benim. Var Gazze'de arkadaşlarım. Bunlar e, çoluk çocuk kuzeyden güneye geçmek zorunda kaldılar ama şimdi güneyde bombalanıyormuş. Ee, neyse bu belki bu işin bu şekilde sürdürülemeyeceğine dair olaylar yatıştıktan sonra dünya kamuoyunda bir etkisi olur. O çok iyimser bir tahmin de olabilir ama bunun gerçekleşeceğini ümit ediyorum. İsrail'deki Netanyahu hükümetini bitirir gibime geliyor. Orada büyük bir hesaplaşma bu savaş bittikten sonra sanıyorum yapılacaktır. Genelde bu tür e, büyük işlerin ardından İsrail'de kurulan komisyonlar işlerini ciddi yaparlar. İşte seksen iki yılında Beyrut, yani Lübnan işgalinin mimarı olan Ariel Sharon e, Savunma Bakanlığı'ndan istifa etmek zorunda kalmıştı. Lübnan'daki sonraki gelişmeler sonucunda da dönemin başbakanı Begin ben bu işi yapamayacağım deyip kendisi istifa etmişti. Netanyahu'yu tabii usturayla kazımak gerekecek yapışmış olduğu koltuktan. Ama bu travmanın e, çok derin sonuçları olacağını sanıyorum. E, bir tarafı işte Batı Şeria'da okuduğum kaynağa göre sayısı değişen sayıda e, Filistinli yerleşimciler tarafından öldürülmüş. Ee, İsrail toplumunun gözünü tabii bir taraftan kendisini yönetenlere karşı büyük bir öfke bürümüş. Öte yandan bu güvenlik duygusunun yıkılması nedeniyle Eğer öylece öyle bir yöne doğru gitmesi konusunda biraz ümit var idiyse bir e, birlikte yaşama ya da bir barışa gitme ihtimali de herhalde zayıflamıştır. Fakat şunun tersi de olabilir mi diye düşünmüyor değilim. Hani bu öyle bir katarsis olur ki bu işin sonu yok, ilelebet bu şiddet sarmalında yaşayamayız. Ee, bir şekilde bu işe bir çare bulalım da denebilir ama onun denebilmesi için hakikaten çok güçlü bir liderliğin ortaya çıkması lazım. Ee, Filistin yönetimi ki çok çürümüş bir yönetimdir. Her yerde söyledim bunu yani. Ben Mahmut Abbas seçildiği zaman gitmiştim Ramallah'a. Basın toplantısına da katılmıştım. beş yıllığına seçildi. on sekiz buçuk yıldır iktidarda. Ona bir yeni taze kan gelebilir mi? İsrail'deki otoriteler bu yaşananın ardından Filistin yönetiminin güçlendirilmesinin çıkarlarını olduğunu anlarlarsa herhalde Filistin'de şu sırada en fazla karşılığı olan lider Marwan Barguti'yi hapisten bırakırlar mı? Bunlar ancak bu şiddet ortamı yatıştıktan, bu savaş bittikten sonra görülebilecek olan şeyler. Ee, son olarak da bunun bence bütün dünyada çok olumsuz yankıları olacak. Bence bütün dünyanın, işte beyaz dünyanın e, bir savaş alanı haline, bireysel savaş alanı haline gelme ihtimali yüksek. Ama bundan ders alınır ve bütün güçleriyle batılı ülkeler, Çin bugün galiba ilk defa devreye girip iki, iki devletli çözümden filan da bahsetmiş. Böyle bir zorlamaya girişirlerse belki bu e, hakikaten korkunç gelişmelerden de olumlu bir sonuç çıkabilir. Ben çok iyimser bir insan değilim yapı olarak ama hani bu, burada iyimser düşünmeyi tercih ediyorum çünkü aksi hakikaten bana büyük bir karabasan gibi geliyor.
Evet. Ya peki hocam size baktığımız zaman özellikle yani Gazze'ye şu an girse bile e, İsrail. Yani baktığımız zaman çünkü orada böyle e, diğer ülkeler falan da var. Yani bundan sonra mesela neler yaşanabilir? Çünkü Hizbullah da mesela var. Onlar da biz de şey yani e, gerekirse biz de şey yaparız diyor. Yani orada e, Gazze'ye girmekle bu iş sanırsam bitmez. Hani sizce bundan sonra neler yaşanabilir yani o bölgede?
Şimdi, o, şimdi onu ne sen biliyorsun ne ben biliyorum.
Şimdilik Hızbullah'la böyle birbirlerini biraz yokladılar. Sanki İranlıların bu savaşı genişletmeye bugün için en azından niyeti yok. Tamamen spekülatif konuşacağım. Bana öyle geliyor ki Biden'ın ziyareti sadece bir destek gösterisi değil, aynı zamanda İsraillere bu kara savaşı işini bir daha düşünmeleri ya da çok daha kısıtlı tutmaları konusunda tavsiyede bulunmak için de yapılmıştı. Öyle olursa belki hani bir girerler çıkarlar ve hani yaptık demiş olurlar. O da gene çok iyimser bir yaklaşım belki ama ihtimal dışı olmadığını düşünüyorum. Ee, buna karşılık Hamas şeyin Hızbullah'ın içinde bir şeyler yapalım, saldıralım diyenler olduğunu, bir de bunu durduranlar olduğunu duydum. Ee, Hızbullah da devreye girecek olursa dediğin gibi bu iş çok büyür. Bir de unutmamak gerekir, e, mülteciler var. Pardon, mülteciler diyorum. Rehineler var. E, Türkiye devredeydi. Hatta mesafe de kat edildiğini düşünüyordu Türkiye'de bu işle uğraşanlar. Şimdi bütün bunlar askıya alındı. Özellikle hastanede yaşanmış olan faciadan sonra. Ee, eğer Hamas rehine öldürmeye başlayacak olursa o zaman o kara savaşı çok daha şiddetli bir savaş olur. Yok eğer bir şekilde Katarlılar, Türkler, Mısırlılar birileri Hamas'ı en azından çoluğu çocuğu bırakmak üzere ikna edecek olurlarsa bu belki bir hani durup nefes almak için bir imkan yaratabilir. Ee, şu anda e, bilemiyorum ama Hızbullah da devreye girdiği takdirde e, bütün bölgenin yanması ihtimali de aslında işte düşük değil diye düşünüyorum ve bundan dolayı da kaygılıyım.
Evet. Peki hocam mesela şuna da şey yapalım. Ee, bakıyoruz mesela medyada aslında medya bunları veriyor işte ölenleri. Yani e, hem Filistin'den hem İsrail'den şey yapıyor, veriyor. Ama sanki başkentler böyle sessiz. Yani İsrail'i şu an mesela kimse mesela kolay kolay mesela kimse bir şey yapamıyor, diyemiyor. Yani bunun sonucu size ne, ne olacak yani? Çünkü hükümetler biraz daha böyle hani medyaya göre biraz daha böyle e, sessiz şey yapıyorlar. Yani sessiz böyle sessizce tepki verir gibi yapıyorlar aslında.
Ya şimdi medya e, med,
Biraz öyle. Sizin bu değerlendirmeniz nedir yani?
tam anladım soruyu. Ee, şimdi e, bu yaşanmış olanın çok derin bir travma olduğunu kabul etmek lazım.
Ee, batılı devletler burada bana göre iyi bir sınav vermiyorlar. Ve nitekim bu nedenle de bu olayın uzantıları onların kendi toplumlarını ve iç huzurlarını da etkileyecek diye demin de söyledim, düşünüyorum. Bunu ne kadar sürdürürler? Ortalıkta bir şey demeyip İsrail'i daha dikkatli davranma konusunda uyarıyorlar mı bilmiyorum. Dediğim gibi ben Biden'ın yani lafı önemli. Biz on bir Eylül'den sonra yanlış bir iş yaptık. Yani biraz keskin sirke küpüne zarar verir durumu yarattık. Siz aynı hataya düşmeyin demiş. Bu küçümsenecek bir laf değil. Dinlerler ya da dinlemezler onu bilmiyorum. Ee, çeşitli ülkelerde lafı dinlenecek olan insanlar bu konularda laflar ediyor. Ee, İsrail'in kendi içinde olayların akışına karşı çıkanlar var. Amerikan Yahudi toplumu içinde işte geçen gün kongreyi basmışlar bir grup. Güçlü şekilde seslerini çıkarıyorlar ama dediğin doğru, batılı devletlerin resmi duruşları e, hem çok pasif hem de işte von der Leyen'in açıklamaları gündeme geldi. Ukrayna'da elektrik kesilirse insanlığa karşı suç oluyor. Gazze'de kesilirse olmuyor filan. Öyle bir çifte standart meselesi özellikle Avrupa ülkelerinde ne kadar yüksek sayıda Arap ve Müslüman da olduğunu düşünecek olursan biraz e, yangına körükle gitmek gibi de bir şey oldu. Onun için bu işin mümkün olduğu kadar kısa sürede bir durması, bir nefes alınması ve dediğim gibi bir ümit verici bir sürecin başlaması, Gazze'nin yeniden inşası filan gerekecek. Bana Hamas'ın toptan yok edilmesi bir kara savaşıyla zor gibi geliyor, mümkün de gelmiyor. Ee, ve bir kara savaşının da e, çok dehşet verici sahnelere tanıklık etmemize yol açacağını, İsrail açısından da çok e, e, insan kaybına yol açacağını düşünüyorum. Bir de dediğim gibi rehineleri hiç unutmamak lazım. Bunları da her an e, bir silah olarak kullanma ihtimali var Hamas'ın.
Evet. Mesela hocam şimdi, e, baktığımız zaman peki Türkiye mesela buradaki tutumu sizce nasıl? Ve, e, ve şu an mesela İsrail e, Türkiye'de mesela kendi vatandaşlarını oradan çıkın dedi. Yani Türkiye e, tutumu sizce nasıl yani baktığımız zaman hem Filistin hem İsrail'de?
Şimdi e, Türkiye'de hükümet önce özellikle hastane olayına kadar, ki onun da tam müsebbibi anladığım tam bilinmiyor. Hastane olayına kadar işi gayet e, itidalli bir şekilde götürmeye çalıştı, götürdü. Benim bildiğim bu e, vatandaşlara verilen uyarı ve çalışanları çekme biraz e, toplumdaki özellikle hastanedeki görüntüler geldikten sonra var olan infialle bağlantılı. E, Türkiye bu arada de, daha önce de söyledim yani e, hem arabulucu olmak istiyor hem de bu rehinelerin en azından bir kısmının sağ salim e, iadesi ya da te, e, serbest bırakılması konusunda ciddi de bir çaba içinde. İşte Dışişleri Bakanı hemen her yere gitti. Konuşulması gereken hemen, hemen herkesle de konuştu. Ama şu an gördüğümüz kadarıyla kimsenin e, özellikle rehineler konusunda başlangıç olarak bir şey yapacağı, yapabildiği bir durumda değiliz. Arka planda kim kimle ne konuşuyor, kim ne yapmaya çalışıyor, Muhammed Bin Salman kimle konuşuyor, Türkiye e, Katar emiriyle ya da Salman'la veyahut da Sisi'yle konuştuğunda neler konuşuluyor, bunlarla ilgili bir fikrim yok. Gazetelerde de bir şey görmedim doğru. O anlamda doğru dürüst bir şey gazetecilik de yapılmıyor zaten. Olayların akışını bekleyeceğiz ama yani Türkiye baştan itibaren olumlu bir rol oynamak istediğini söyledi. Ee, iş verildiği, görev verildiği takdirde de bunu yapacağından, yap, en iyisini yapmaya çalışacağından şüphem yok.
Tamamdır hocam. Sizi böyle çok tutmayalım. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Vaktinizi ayırdınız.
Tamam, oldu. Hadi eyvallah. İyi akşamlar.
Kolay gelsin. İyi akşamlar.
Sana da.
Sağ olun hocam.